Uyarı: Bu videoda bahsi geçen konular WhatsApp gruplarında paylaşılan ses kayıtlarıdır. Bu videoda amacım WhatsApp gruplarına dahil olmayan arkadaşlarımızın da olan ve paylaşılan bilgilerden haberinin olmasıdır. Bu bilgiler arasında yeni çıkan tedavi yöntemleri, hastalığa dair güncel haberler ve dünya üzerinde olan tedavi sonuçları yer almaktadır. Not: Bu videoda bahsi geçen konu kendi araştırmam değildir. Sizlere kolay erişim olması için hazırlanmıştır.
Merhaba sevgili retinitis pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bağlı bulunduğum WhatsApp grubuna gelen mesajları sizler için seslendirmeye devam ediyorum. Bugün de gen büyütme terapisi adlı bir makaleyi seslendirmeye çalışacağım. Siz WhatsApp grubuna üye olmadığınız için maalesef bu bilgilerden yararlanamıyorsunuz ama sizlere Instagram üzerinden yapmış olduğum bir oylama vardı ve o oylama sonucunda da WhatsApp'a gelen mesajları seslendirme kararı aldık beraber. Ben de dilim döndüğünce sizlere bu kanalda WhatsApp'a gelen mesajları seslendirmeye gayret edeceğim. Bu ses kayıtlarını beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenin çünkü diğer videoların devamı için benim beğeni sayısını görmem lazım. Çünkü siz beğeniyorsanız ben bu işin peşine düşeceğim ve mutlaka bu ses kayıtlarını da sizler için çoğaltmaya çalışacağım. Şimdi fazla lafı uzatmadan konumuza dönelim ve gen büyütme terapisini sizler için seslendirmeye çalışayım. Oftalmoloji Bölümü, Leiden Üniversitesi Tıp Merkezi, Leiden, Hollanda. Hollanda Nörobilim Enstitüsü, Hollanda Kraliyet Sanat ve Bilim Akademisi, Amsterdam, Hollanda. Retinitis pigmentosa ve Leber konjenital amaurosis, görme kaybı olan ve sonuçta körlüğe yol açan dejeneratif retina distrofileri kalıtsaldır. CRB1 ve RPE65 dahil olmak üzere erken başlangıçlı retina distrofilerinde çeşitli genlerin rol aldığı gösterilmiştir. Gen tedavisi yakın zamanda RPE65 geninde varyasyonları olan genç retinitis pigmentosa hastaları için kullanılabilir hale geldi. Mevcut araştırma programları, hastalarda hastalığı taklit eden çeşitli hastalık modellerinde adeno ilişkili viral gen büyüme veya düzenleme terapisi vektörlerini test eder. Bunlar arasında insan kaynaklı pluripotent kök hücre türevi retina organoidleri veya hiPSC türevi retina pigment epitelleri ve insan donör retina eksplantları gibi çeşitli hayvan ve insan kaynaklı modeller bulunur. CRB1 geninde değişiklikler, ergenlikten önce görme bozukluğu yaşayan hastalarda erken başlangıçlı otozomal resesif retinitis pigmentosa veya yaşamın ilk aylarında ciddi görme bozukluğu yaşayan yeni doğanlarla LCI için önemli bir nedendir. Bu hastalar henüz mevcut bir gen tedavisinden yararlanamazlar.
Bu derlemede farklı CRB1 insan ve hayvan retina dejenerasyon modellerinin son gelişmelerini, avantajlarını ve dezavantajlarını tartışacağız. Ek olarak CRB1 geninde varyasyonlar olan retinitis pigmentosa hastaları için retina gen büyüme tedavisi için potansiyel olarak kullanılabilecek geliştirilen yeni terapötik araçlar açıklayacağız. CRB aile üyeleri. Kırıntılar CRB. Başlangıçta Drosophila epitel hücrelerinin apikal zarlarında keşfedilen büyük bir transmembran proteinidir. Birkaç yıl sonra CRB1 olarak belirtilen Drosophila melanogaster protein kırıntılarının insan homologundaki mutasyonlarının insanlarda retina distrofilerine karıştığı bulunmuştur. İnsan CRB1 geni kromozomu 1931.3 ile eşleşmiştir ve 12 eksen içerir. Şimdiye kadar tanımlanmış 12 transkript varyantı, 3 CRB aile üyesi ve 210 kilobaytın üzerinde genomik DNA'ya sahiptir. Kanonik CBR1 Drosophila homologu gibi hücre dışı N-terminasyonunda birden fazla epidermal büyüme faktörü ve laminin globular gibi etki alanlarından oluşan büyük bir transmembran proteinidir. Hücre içi C-terminal etki alanı bir ferm ve korunmuş glutamik asit, arginin, lösin, izoleucine, PDZ bağlayıcı motifler içerir. CRB1, CRB1N'nin alternatif bir transkripti yakın zamanda tanımlanmış ve benzersiz 5 ve 3 etki alanları taşıyan kanonik CBR1 ile önemli hücre etki alanı çalışmasına sahip olduğu önerildi. Memelilerde CRB1, CRB2 ve CRB3 ile birlikte Cramps ailesinin bir üyesidir. CRB2, 4 EGF etki alanının tükenmesi dışında CRB1 ile hemen hemen aynı protein yapısını görüntüler. CRB3A, tipik hücre dışı etki alanının tamamlanmasından yoksun olmakla birlikte ferm bağlama motifi ve ERLI PDZ dizisi ile hücre içi kısmaya yan yana transmembran etki alanını içerir. İkinci bir protein izoform CRB3B son eksonun alternatif bir şekilde birikmesi nedeniyle aynı CRB3 geninden kaynaklanır. Bu da sistein, lösin, prolin, isolisin amino asit dizisi ile farklı bir C-terminus ile sonuçlanır ve bu nedenle PDZ etki alanının dışından yoksundur. İlginçtir ki CRB3 izoform memelilerde bulunur ancak zebra balıklarında veya Drosophila'da bulunmaz.
Evet arkadaşlar, bugün de RPE65 geni gibi CRB genini tanımaya çalıştık. Biliyorsunuz RPE65 geninin şu anda tıbbi olarak bir çaresi var. Retinitis pigmentosa hastalarının RPE65 geni bozuksa bunun tedavisi var ve şu anda da CRB genine çalışıyor bilim adamları. Ben de size bu makaleyi okumaya çalıştım. Biliyorsunuz ki hastalığımız 200'den farklı genin birleşmesiyle oluşan ve farklı farklı genlerin bozulmasıyla oluşan bir hastalık. Bilim adamları bunlar üzerinde çalışıyor ve CRB olarak da sonuca yaklaşmışlar ve umarım bu güzel sonuçlanır. Bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.